Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere çok özel Demet Özdemir'in yeni selfiesini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir'den yepyeni kareler her zaman gelmeye devam ediyor. Ve Demet Özdemir yepyeni paylaşımlarını bizler için paylaşıyor ve çok güzel görüntülerini paylaşıyor arkadaşlar. Ve kendi Instagram hesabında da hikaye bölümünde de çok yani fresh görüntülerini bizlere sunuyor. Ben de sizler için paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve Demet Özdemir'in fan buluşması yaşandı. Fanları sete gitti ve Demet Özdemir'le kareler çektirdi. Ve Demet Özdemir'in yepyeni bir röportajı da var. Onu da sizler için sunacağım. Takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Umarım beğendiniz. İyi seyirler arkadaşlar.